Let me see you move.
Neler oluyor bugün Tuz Gölü'nde? Fotoğraf tutkunlarıyla birlikte Tuz Gölü'ne geldik. Arkamda gördüğünüz manzara şahane. Gün batımını fotoğraflayacağız. Zor şartlarda yürüdük geldik ama şu şahane manzara için değdi. Hazır mısınız? Başlıyoruz.
Boşluğun içindesiniz. Hava kararmak üzere. Tam kararırsa gerçekten kaybolacakmış hissi oluşturuyor.
Hı hı.
Türkiye'nin en büyük flamingo popülasyonunu da besleyen bir alan var.
Hı hı.
Türkiye'nin en büyük kuş göllerinden biri.
Fotoğrafçılar için Tuz Gölü'nün önemi nedir? Niye böyle kaçıp kaçıp geliyor fotoğrafçılar buraya? Ne var burada?
İnsana sonsuzluk hissini, yani basitlik ve küçüklük hissini hissettiriyor burası. Işığın çok güzel aksettiği, hiçbir yere takılmadan insana, doğaya, nesnelere, suya, her şeye çarptığı için çok farklı bir atmosferde yansımalar oluyor.
İnsanlara bakışımız, hayata bakışımız değişti. Çevremizdeki güzellikleri görebiliyoruz artık fotoğrafın sayesinde. Bir yansımayı, bir çiçeğin açılışını.
Fotoğrafa başlayanlar için birinci şart fotoğraf çekmeyi çok sevmek. Eve gidip bu manzarayı defalarca görmek.